Yeni bir videodan herkese selam. Şimdi gözlerim aşırı bir şekilde <laughs> kırmızı çünkü kirpik taktım. Ay Fatma bizde. Fatma merhaba.
Merhaba.
<laughs> Fatma burada. Ay çocuklarla cebelleşirken of.
Ufak bir görme kaybı yaşıyorum.
Ufak bir görme kaybı yaşıyorum şu anda.
Ay çok kötü oldu ama.
Ay bu yine iyi. Ben ilk yaptığımda lensle yaptım. Gözümde lens varken yaptım. O yapışkanla kirpik yapıştırıcısı gözümün içine aktı.
E lens?
Lensimle birlikte. Lens çöp oldu.
Aa,
Gözümün o kıpkırmızı gözlerim. Dur. Nasıl koyayım demedim. Tamam. Görünüyor muyum şu an? Görünüyoruz herhalde.
evet görüyoruz.
Gözlerim kıpkırmızı oldu. Ondan sonra bayağı bir şey geçmedi. Birkaç gün sonra geçti de çıkarttım zaten kirpikleri. Sonra lenssiz takınca şimdi böyle kızarıyor. beş dakika sonra on dakika sonra geçiyor.
Hmm.
Böylece beş yüz liradan kurtuluyoruz. Ama kalıcı olmuyor ya. Onu yapamıyorum. Yani birkaç gün kalıyor sadece.
Dök, kendisi mi dökülüyor?
Dökülüyor kendisi.
Hmm.
Ay. Ha, kısır göndermişler aşağıdan. Ay çok fena. Güzel. Türk kahvesi yapalım. Bayağıdır ben yeşillik almıyorum hiç. Sen alıyor musun? Salata malzemesi.
Vallahi en son o gün işte şey masa kurdukları gün o gün aldım.
Ha o gün mecbur, evet doğru.
Onlar da duruyor zaten yarısı. Bir şey yapmadım. Aslında benim de niyetim vardı kısır yapmaya.
Evet ben de istiyorum.
Çok eriniyorum ya. Ben dün Allah tarafından şey dereotlu poğaça yapmaya giriştim.
Valla.
Yani ben onu saatlerce uğraştım.
Yaptın mı?
Yaptım.
Ana. Nerede bu poğaçalar?
Evde alıp gelin.
Yok. Bilseydim buraya geleceğini alırdım ama evden gelmediğin için.
Evet. Evden gelseydim getirirdim. Hatta buzluğa atmıştım yani.
Oldu mu?
Şey kötü olmadı.
Olmuştur.
Oldu canım. Güzel oldu. İçine de peynir koydum.
Oh.
Normalde şey instant mayayla yaptığım zaman çok fazla kabartamıyordum ben.
Yaş maya yaptın değil mi?
Yok.
Ne?
Yaş maya yoktu zaten de yine instant mayayla yaptım ama bu sefer çok güzel kabardı.
Ha.
Büyük ihtimal ben sütün sıcaklığını ayarlam ayarlayamıyordum.
Yine karpuz çıkartalım. Evet.
Biraz sıcağa yakın olması gerekiyormuş ya.
Hı hı. Çok da sıcak olmayacak.
Ha, evet.
O zaman da tutmuyor. Bir kere de ben çok sıcak yapmıştım.
Böyle çok ılık oldu.
Evet.
Bayağı ılık bir şekilde. Suyu da öyle koydum, sütü de öyle koydum.
Hı hı.
Bu sefer çok güzel kabarmıştı.
Tam işte yoğurt mayalar gibi aslında.
Aha.
O da aynı değil mi?
Böyle üstüne de şey poşet geçirdim.
Oh.
Cam bir şeyin içinde zaten mayalamaya bıraktım. Üstüne de poşet kapattım. Üstüne sofra bezi koydum. Bir baktım şişmiş yani sofra bezi.
Değil mi?
Kalkmış böyle.
Ben de yapmak istiyorum. Un alacağım. Un yok. Tam buğday unu var. Onunla da olmuyor hiç güzel.
Ha, normal şey. Beyaz un. Buğday unu.
Bir tane brownie var benim keselim.
Hmm.
Hiçbir şey de yok vallahi evde. Aa, alışverişe gitmemiz lazım.
Aman ne koyacağım boş ver.
<laughs> Ay gözlerim gerçekten beni mahvetti şu anda. Kahvenin yanında kısır.
Olabilir.
Oh. Diğer kadınlar da bir şeyler gönderseydi keşke. <laughs> Herkes yapmış.
Bunu şey Hanife abla mı yapmış?
Aha.
Ha.
Keşke diğer kadınların yaptıklarından da koysaylardı.
Koymamışlar.
Bugün maşallah çocuklar sanki değil mi Fatma biraz?
Biraz daha normale döndüler, evet.
Biraz daha evet anlaşıyorlar. Bir tane brownie vardı, onu da ikiye keseyim.
Ya bu fincanlar çok güzel ya.
Değil mi?
Sade şık.
Ay çocuklar görmesin.
Gerçi onlar iki biberon süt içtiler.
Ha gerçi istemezler.
Ha. Aa, dur kız, çantamda şey vardı.
Ne?
Toy box.
Ana! Toy box.
Aha, bak şanslısınız ha. Biri sana, biri sana. Bak burada.
Vay be.
Bu da çöp. Hadi gidin açın bakalım ne çıkacakmış.
<laughs> Ne çıkacak?
Hadi bakalım, açın bakalım.
Sakız. Vay be. Ay gözlerim. Şunu çıkartayım biraz da hava alsın. Açamıyorum gözlerimi. Ay. Başım döndü kız, gözlerimi toparlayamıyorum. Ana. Ay. Bak yine yaşlandı. Niye böyle oldu ki bu sefer anlamadım yani. Ay, döke, görmediğim için döktüm şu an kahveyi. Bu da soframız. <laughs> Yine görmeden şu an çekiyorum. Fatmacığım. Dur su da koyayım bize.
Su koyayım. Su da içelim.
Şunları koyacaktım. Ay. Kız rüyamda ne gördüm biliyor musun? Bizim binada bir tane Suriyeli bir kız var ya küçük, çok tatlı.
Ne gördün? Hı hı.
O rüyamda onun bir de kardeşi varmış. Neyse bunlar bir gün bize geliyorlar Öykü'yle oynamaya. Yani çok enteresan bir rüya.
Olmayacak bir şey.
Heh. Ben de bakıyorum gelen giden yok, çocukları almaya kimse gelmiyor, bizde kalsınlar diyorum o zaman. Cengiz de yok evde.
Kızları yıkıyorum, banyoya sokuyorum. Çocukları yıkıyorum. Sonra uyutuyorum. İşte bir kız var işte yedi sekiz yaşlarında, bir de Öykü kadar bir çocuk var. Bunlar abla kardeş uyuyorlar. Öykü de uyuyor. Sonra ben onları bırakıyorum evde üçünü, Öykü'yü ve iki kızı, size gidiyorum. Sonra sizde kalıyorum. Ben sabah oluyor. Ay diyorum Öykü'yü bıraktım evde falan. Sonra diyorum neyse kızlar var, bir şey olmaz. Öyle saçma bir rüya gördüm, ne alakaysa.
Rüyanın saçmalık seviyesi. <laughs>
Bu neymiş Öykü'nün? Ana Öykü gel gel.
Ay, bileklik çıkıyormuş şimdiki koleksiyonunda.
Bileklik çıktı. Heh. Öykü. Gel. Bak. Bileklik çıktı, gel takalım.
Ay çok güzel.
Nasıl takacağız?
Ay ben bunu takamadım ya. Ha, öyle galiba.
Ne acıyor?
Kolum atıyor.
Acımadan yap.
Şimdi şimdi. Taktım.
Hı?
Taktık. Bence böyle.
Çok güzel oldu.
Mi?
Yani başka türlü takılmıyor zaten.
Evet.
Benimkinden.
Senden de mi bileklik çıktı?
Bakayım.
Bakayım gel.
O ne?
Da.
Bakayım gel. Hiç görmüyorum.
Getir bakalım, getir. Bu nasıl bir şey ya?
Hmm. Bu ne kız?
Kız o ne?
Ver bakayım. Metre mi o?
Ver bakalım, yengem baksın. Getir bakayım.
Gel göstereyim, kameraya göstereyim gel.
Tamam gel kameraya gösterelim. Gel neymiş baksınlar hadi.
Ver bakayım. Gel fotoğrafını çekeyim onu.
Bu.
Ver bakayım.
Bu.
Şey, zararlı bir şey değildir ama. Sonuçta box'tan çıktı.
Tamam bir tane bakabilir miyim? Bir bakabilir miyim? Çok merak ettim ama.
Benimkinden.
Tamam buraya gel sen göster.
Allah Allah.
Bir tek Öykü'ye gösteriyor şu an.
Öykü al bakayım onu. <laughs>
<laughs>
Öykü bileziğin kaç ayar kız?
Şeye.
Sarı.
Ay böyle takılıyor bence ya. O ne saçma şey.
Tamam çiğne.
Tamam çiğne.
Hangisinin?
Acı vallahi merak ettim bu neymiş.
Bak bakayım. <laughs> Ama Toy Box'tan olduğu için çok zararlı bir şey olduğunu sanmıyorum. Oy gözlerim hiç görmüyor.
Kız bu ne?
Ne? Neymiş o?
Nasıl bir şey bu ya?
Sert mi?
Yo, değişik bir şey.
Aa, çizer mi? Ama şey. Aa. Ha, buraya gidince buraya çıkıyor. Böyle çektiğinde çıkıyor. Ha, böyleymiş gibi görünüyor. Mesela bak diyorsun böyle çıkartıyorsun. Böyle gibi.
Saçma.
Evet çok saçma yani. Gerçekten en saçma şey çıkmış şu anda.
Yani bu ne? Yüzük müzük çıksa tamam. Bu Kinder Joy'da çıkmıştı bir tane böyle kedi gibi bir şey.
Evet.
Hem yüzük oluyor hem kedi oluyor.
Heh, evet. O çok güzel. Ama bu adaya yüzük olması çok büyük.
Bu biraz tehlikeli ya. Bu kağıt var ya.
Bu, evet kesebilirim belki. Bunu ver. Ama bu da tehlikeli. Bence bu az kaçar. Sen de dursun.
Neyse.
Çantana koy.
Görmüyorsa şuraya atayım ben onu.
Aynen. Bence çok ilgilenmedi zaten.
Zaten bırakmış.
Hı.
Ben ağzımı dişlerimi fırçaladım ya. Ağzımın tadı gitmiş. Bir de banyoyu fırçaladım az önce. Tuvalete her girdiğimde kötü bir koku geliyor.
Deterjan.
Evet. Dedim ben şu küveti fırçalayayım. Çünkü Öykü lazımlar yapıyor ya çişini.
Hı hı.
Gidiyor oraya döküyor yine. Ben tuvalete döküyorum.
Hmm.
Duşakabin içine dökünce kokuyor.
Duşakabinin içine dökünce evet. Ben de tuvalete döküyorum değil mi?
Hı hı. Evet. İlk başta bir duşa döktüm. Kolayıma gelir diye. Hani ne olacak dedim ama kokuyor.
Yok kalıyor, sarartıyor bir de.
Aha. E <laughs>
Çok güzel olmuş ama kısır.
Karpuz nasıl bir şey ya? Şerbetli sanki.
Yani kaç senedir yediğim, yediklerimin arasında en güzelleri.
Hı hı.
Daha önceki aldığımız hep böyle şey saman gibi tadı var.
Evet. Saman gibi. Ya ben bu yaz yediğim kadar karpuz hayatımda yememişimdir.
Çok güzel ama yediriyor.
Bu yaz evet. Çok güzel çıktı karpuzlar. Çok sıcak diye belki de.
Belki de hile yapıyorlar.
Vallahi içine eğer şırıngayla böyle şeker falan enjekte ediyorlarsa hakkımı helal etmiyorum. <laughs> Çorba da var aslında, çocuklara çorba yedirelim diyecektim ben ama cici bebe istediler.
Süt içtiler.
Hı hı.
Ataya ben bayağıdır belki bir aydır falan vermiyorum yani böyle.
Hı hı. Ben de.
Cici bebe de almıyordum.
Ben iki ay önce aldığım pakette işte kalanlar. Bir tane kalmış, dolabı temizlerken çıkarttım içinden. Konuşacak çok şey var işte, kamera önünde konuşulmuyor. <laughs> Yani.
Normal salatanın içine belki o gün yediğinizde fark etmişsindir. Şey koyuyorum ben. Buna da koyuyorum. Sumak.
He evet.
Ekşi bir tat veriyor.
Çok güzel oluyor, doğru. Sumak hiç almadım. Unutuyorum, hep almak istiyorum. Sarmaya çok koyuyordum eskiden ben.
Hı hı. Çok güzel oluyor. Ekşi bir tat bırakıyor böyle.
Hı hı. Hı hı. Bir de kimyon.
Hı hı.
Dur getireyim. Koyuyorduk ya.
Evet.
Kimyon da almam lazım. Ay. Ben baharat alışverişi yapayım.
Çok güzel kokuyor. Tad olarak da çok güzel.
Evet. Kısıra kimyon çok yakışıyor ya. Hı hı.
Dur ben de dökeyim biraz.
Neyse biz kapatalım gidelim artık. Bakalım belki daha sonra tekrar bir şeyler çekeriz. <laughs> Özel sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.